İlahlar yoktur. İnkar ettik mi? İlahlar yoktur dedik. Önce inkar, tamam. İkrarınızın içinde inkar oluyor bak. İkrar ediyorsunuz, inkar ediyorsunuz. İlahlar yoktur. Ha, şöyle bir rahatlayın bakayım. Bütün melekler size bir şahitlik etsin. Ya Rabbel Alemin desin. Bu yarattığın kişi dedi ki, ilahlar yoktur. İlahları inkar etti. E ne dedi sonra? Yalnız sen varsın dedi. Yalnız Allah vardır dedi. Sana ilah demedi. Seni ilah saymadı. Sen ilah değilsin çünkü. Sen doksan dokuz esması olan, o esmaların içinde ilah ismi olmayansın. Nereden çıktı bu ilah?